Selamlar. Büyük ihtimalle bu YouTube kanalına ilk defa geliyorsun diye düşünüyorum. Bu videonun keşfete çıkacağını düşünüyorum. İlk defa gelmiyorsan da bugün Project Borealis oynayacağız. Umarım videoyu beğenirsin dostum. Ben beğeneceğini düşünüyorum. İsterseniz başlayalım arkadaşlar. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Project Borealis Prolog. Güzel bir projeye benziyor. Umarım baştan sona kaydeder bütün tepkilerimle beraber. Çünkü kaydetmezse bir daha çekmeyeceğim. Ekstra bir video. Fan yapımı bir Half-Life 3 gibi düşünebilirsiniz bunu. Sesim biraz yüksek, bağırarak konuşmam lazım. Çünkü bağırarak konuşmazsam sesimi almayabilir. Çok bağırırsam kusura bakmayın. Biraz bağırarak konuşacağım. Hocam dakika bir gol bir. Dinamik ışıklandırma güzel olmuş. Bir saniye bakacağım, kayıtta mı şu an? Evet, kayıtta. Dinamik ışıklandırma iyi olmuş. Gölgelendirme bayağı iyi bu arada. Gölgelendirme fena. Bu nasıl Source Engine lan? Source Engine 2 falan mı bu acaba amına koyayım? Bizi mi kandırıyorlar? Sıkıştım. Tamam. Hı? Prolog. Wow. Bayağı detaylı bir... Hadi canım. Ben bunu ışıklar kapalı oynamak istiyorum. Of. Şu an var ya fena oldu yani. Suratım gözüküyor mu bilmiyorum. Suratım gözükmeyebilir ya. Şu an suratım çok önemli değil. Hatta ben facecam'i de kaldıracağım. Size de haksızlık etmek istemiyorum. Bu görüntüyü siz de görün. Şu an çok fena bir görüntü var. Çok efsane. Ama kamerayı sallayınca 30 FPS oluyor nedense.
Developer konsolu nereden açıyoruz? Hayır, Q değil. Apple. Açamıyoruz Developer konsolu. Developer konsolu açabilsem FPS'mi gösteren komut var. Onu yazacaktım. Şöyle çevirince 30 FPS oluyor. Onun dışında çok bir rahatsız ediciliği yok. Ha? Nasıl bir yaratık bu ya? Ha siktir. Şaka mı? Çok, çok özür dilerim küfür ettiğim için. Abi. What the hell? Oğlum çok yapmacık tepki veriyorum şu an. Ama çok şaşırdım. Bir dakika. Bir dakika. Ölür müsün? Ölür müsün lütfen? Kardeşim ölür müsünüz? Rica ediyorum. Lütfen abi. Oğlum. Aa. Battlefield 5'teki gibi. Yürüyünce karlar eriyor. Aa. Oğlum çok iyi lan. Ondan dolayı mı donuyordu oyun? Ha, ondan dolayı donuyor olabilir bu arada. Allah'ım çok yapmacık tepkiler veriyorum ya. Millet yorumlara şey yazacak şimdi amına koyayım. Çok küfür ediyorum bir de. Arkadaşlar çok özür dilerim. Tadını kaçırmayalım küfür işini. Ah, ne oluyor?
Minor lacerations detected.
Oğlum vay anasını satayım ya. Sayın seyirciler. Ölür müsün lütfen? Bunun içine girsem ölüyor muyum? Hayır. Vay. Bu fan yapımı Half-Life 3 olarak geçiyor her yerde. Vay be. Ana...
Minor lacerations detected.
Abi lütfen sıkmayın artık. Abi! <laughs> Ölür müsünüz? Hayatımda ilk defa böyle bir Half-Life modu oynuyorum. Abi ölür müsün abi?
Bu arada 4060 Ti ile oynuyorum. Niye kasıyor oyun hala çözemedim ya. Büyük ihtimalle oyunun performans sıkıntıları var. Daha yeni erken erişim olduğu için onu full versiyonunda çözerler diye ümit ediyorum. Kanka bir ölür müsün artık ama? Evet. Oyun bayağı bir erken bir erişimde. Yani şu an aşırı bir erken erişim noktasında olduğu için oyuna çok fazla laf edemiyorum zaten. Gördüğünüz gibi her yerden bir falso çıkıyor. Ama oyun güzel. Oyun yeter artık. Artık yeter. Yeter. Tadını kaçırdınız. Bunu elimde tutunca ölüyorlar mı direkt? <laughs> Bak öleceğim, öleceğim.
Minor lacerations detected.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Allah Allah. Allah Allah. <sighs> Biraz yaratıkları abartmışsınız be abi. Oğlum bu nasıl Half-Life 2 ya? Aa! Arkadaşlar 4060 ile 30 FPS alıyorsak biz şu an bunun full versiyonunda kaç FPS alacağız acaba?
Minor lacerations detected.
Çok merak ediyorum. Bunu bayağı bir optimize etmeleri gerekecek bu arada. Bu oyun böyle çıkamaz yani. Ama gerçekten tadını kaçır. Ama gerçekten ama tadını bir şey anlatıyorum. Bir şey anlatıyorum burada. Burada bir şey anlatıyorum. Tadını kaçırdınız ama. Burada bir şey anlatıyorum, tadını kaçırdınız. Tadı kaçtı. Tamam. İyi, güzel, hoş da. Tadını kaçırmayın. Allah Allah.
Cins herifler. Az önce koltuğu da fırlattım bu arada. Fizik silahı bayağı güçlenmiş. Neyse. Ufak bir animasyon hatası. Bunlar final versiyonda olmaz, merak etmeyin. Bunları final versiyonda hallederler. Father Grigori yok mu? Father Grigori
Ammunition depleted.
Father Grigori tatile çıkmış. Yalnız şu karda yürüyünce ayağımızın altından karın gitmesi detayı çok hoşuma gitti. Bu da bayağı özen gösterildiğini gösteriyor. Arkadaşlar konuşturmuyor yaratıklar. Ne yapayım yani, ben de konuşmaya çalışıyorum ama boşuna konuşuyormuş gibi hissediyorum şu an kendimi. Yani bir bakayım hocam, kayıt alıyor mu? Ya umarım alıyordur kaydı. Almıyorsa çünkü çok ağlayacağım yani. Oturup ağlayacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Oğlum kan efektlerinin gerçekçiliğine bak! Shotgun olduğundan daha mı güçlü olmuş? Yoksa normalde de böyle miydi? Ben Father Grigori gelecek diye bekledim ya.
Gordon?
Gordon. Vay be. Çok güzel. Mükemmel abi. Tebrik ediyorum. Bak, gerçekten tebrik ediyorum. Şaka, sıfır şaka. Gerçekten tebrik ediyorum. Oha! Türk! Türk var. Doğacan Yanıkoğlu. Doğa abi çok teşekkür ediyorum. İyi ki böyle bir projede çalışmışsın. Doğacan Yanıkoğlu. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Bu videoyu izler mi bilmiyorum. Doğacan Yanıkoğlu'na buradan teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir projede yer almış kendisi. Böyle Türkleri böyle projelerde görmek beni çok gururlandırıyor. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Hani şöyle bir projenin içerisinde bulunmak için C++ öğrenirdim yani. Gerçekten öğrenirdim yani. Ama o iş için biraz geç kaldık artık. Yapacak bir şey yok. Projeye başlamışlar çoktan.
Tabii bayağı bir kişi de yardım etmiştir bu projeye. Öyle tek kişilik yapılacak bir proje değil zaten. Bu voice aktörler gerçek şeyler mi acaba? Valve de destek vermiş. Gordon Freeman Project Borealis'te geri dönecek. Half-Life 3 diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Çünkü Gordon Freeman'ın devam hikayesini anlatacak. Half-Life Alyx'te de aslında yarı uçukta anlatılıyor ama bu Half-Life Alyx'te aynı evrende geçer mi bilmiyorum. Güzel bir proje. Denemenizi isterim. Eğer bilgisayarınız açarsa. Ya bakın gerçekten gömmek amacıyla demiyorum. Yani benim bilgisayar özellikleri belli ve benim bilgisayar kastı az önce. Hani 30 FPS falan oldu. Umarım bilgisayarınız açar ve oynayabilirsiniz. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Çok hoşuma gitti gerçekten. Elinize sağlık. Yani bu projeyi yapanların eline sağlık öncelikle. Tabii başta ben Half-Life 3 falan bir şeyler yazacağım. Dikkat çekmek için. Umarım çekebiliriz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Benim işim var. Bu videoyu bitirdikten sonra büyük ihtimalle videoyu attıktan sonra yatıp zıbarırım. Bilmiyorum, bir şeyler yaparız. Hadi görüşürüz.